Slime'lar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda bizim ekip var. Şöyle arkaya doğru göstereyim. Hazırlandık, donanımlandık. Çok güzel bir iş yapacağız. Yani legal değil ama yine olsun. Yanımızda bizim abinelerden Lux var. Lux hoş geldin.
Hoş bulduk.
Lux'un önerisiyle güzel bir raid diyorum ben. Kafam karıştı. Soygun yapacağız. Lakin bu soygun öyle bir soygunlara benzemiyor arkadaşlar. Şöyle bir soygun olacak. Neydi Lux, bir de anlat şunu bize ya.
Abi şöyle polisin aracının arkasında bir tane minigun var. Onu almaya çalışacağız.
Sen nereden biliyorsun o minigun olduğunu?
Abi ben bir ara baktım gizlice gece gece. Yani bayağı sıkıntılıydı.
Admin mi bu? Admin mi polis?
Evet abi.
Yani
Admin yani bayağı sıkıntılı olacak.
minigun çıkacağını söylüyor. Minigun bulabilirsek alacağız. Şimdi karakola geldik. Nasıl yapacağız? Karakolda polis var bayağı. Şu anda polisler bizim karakolu basacağımızı biliyorlar ama hangi sebeple basacağımızı bilmiyorlar arkadaşlar. Bu arada bu da aklınızda olsun. Oğlum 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 Ditsan var burada lan. Allah Allah Allah, öldük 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 öldük. Ah. Beyler hızlıca iniş yapacağım. Hızlıca iniş yapacağım. Şu binanın üstüne indirebilirsen bizi. Niye sıkmıyor bunlar? Beyler silahları çekelim.
Abi sesler var.
İn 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 in. Dış bakış kapalı sunucuda. Şimdi indik. Bekleyin, ben bir sniper'la indireyim. Çekilin bakayım.
Çabuk toplanın.
Oyunun sesini açayım.
Emniyet.
Askeri araç geldi.
Yabancı birisi indi.
Askeri araç geldi.
Ears Pierce'ı bize vermişler. Seslerini duyuyorum heriflerin. Bekleyin. Görüyor musunuz hiç?
Saklandılar abi galiba.
Gördüm bir tane.
Araç hangisi? Araç hangisi? Araç hangisi? Bak bakayım araç duruyor mu?
Abi gördüm bir tanesi polis karakolunun hemen orada.
Ben helikoptere yaklaşıyorum.
Aracı patlat sen. Aracı patlat sen.
Saldırı var.
Öldü. Bu da öldü. Çektim silahı. Arabayı patlat hangi arabaysa. Çabuk. Arabayı patlatın. Daha var mı polis? Lux mu öldü? Legend arabaları patlat, hangi araba olduğunu bilmiyorum ben. Lux. Alacağız seni kardeşim.
Kodu var adminin. Neyse ki yere düştü. Yani böyle rollerde kodu açık bırakıyorlar ya, deli ediyorlar beni. Legend topladın mı? Naykorev ne alaka oğlum? Legend polislerin silahlarına hemen bir bakın. Tamam bekle. Hellsfury çıktı mı? Çıktı mı? Tamam. Şu arabaları yok et. Arabaları yok et. Arabaları yok et. Geri gelmesinler. Çıkıyoruz abi buradan. Çıkıyoruz abi buradan. Yürü. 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 Şu araba niye patlamadı ya? Allah Allah, araba patlamıyor. Patlamayan araba yapmışlar. Bin abi. Bin. Bizimkiler gitti ya. Bizimkiler. Beyler ben sizi alacağım yol üstünde. Yol üstünde alacağım sizi.
İn, helikopterden in. Arabaya yürü, arabaya yürü, arabaya yürü. Arabaya, arabaya, arabaya.
Beyler binin. Beyler binin. Beyler binin. Çabuk binin. Çabuk binin. Bindiler mi?
Bindik abi.
Legend sık şunlara. Legend sık şunlara. Ne tarafa gidiyoruz? Ne tarafa gidiyoruz? Havalimanına gitmemiz lazım. Ölmeyin. Ölmeyin. Ölmeyin.
Abi takip ediyorlar bizi.
Tamam. Silah lazım beyler, size silah vereceğim. Oğlum yok, silah sıfırı çıktı lan.
Vallahi abi ben dedim adamların gizlice karakolu.
Ben direkt helikopterini suya atıyorum. Atlayın. Atlayın. Karaya gelin hemen. Karaya gelin hemen. Şurada verelim Legend. Legend fazla silahlarını ver. Alın beyler. Abi başka bir şey yok. Hellsfury'yi bana ver. Hellsfury'yi bana ver. Hellsfury'yi bana at.
Abi köprüdeler.
Yürü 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 yürü.
Çabuk tekneye binin. Tekneye binin. Tekneye binin. Tekneye binin. Tekneye bin. Tekneye bin. Tekneye bin. Blackland diğer tekneyle gel sen. Blackland diğer tekneyle gel. Gördüm teknedeler abi. Şeydeler abi. Köprüdeler. Dışarıda saklanmış oğlum polislerin geri kalanı. Doğru mu gidiyoruz Lux senin şeye doğru?
Evet abi doğru gidiyor.
Oğlum sizin setiniz gitti ama.
Aa, bir şey olmaz abi, ben tekrardan kız. Abi tam Ankara'nın oradaydı benim.
Tamam. Karşı ada değil mi? Legend. Legend şoföre geçsene. Şoföre geç. Minigun'un mermisi var mı? Üf. 250'lik var. Legend sana durdur dediğimde durdur, tamam mı? Ama durdurursan binemem. Legend sen durdur dediğimde durdur. Var mı takip? Takip var. Takip var. Durdur, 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 durdur. Lux oradan çık. Lux oradan çık. Lux çık. Legend dur Legend. Hayda binemedim. Bitti mi?
Öldüler abi. Bir tanesi yaşıyor abi hala.
Çık şuradan.
Bir tanesi yaşıyor.
Şuradan karaya. Çık şuradan karaya.
Saldır saldır saldır.
Oğlum öleceğiz.
Oğlum siz hayırdır lan? Teslim olun, teslim olun. Teslim olun, özel harekat. Teslim ol, teslim ol.
Abi özel harekat geldi.
Çıkmamız lazım abi buradan.
Ben de polisim, ben de polisim.
Abi çıkamıyorum. Çıktım. Beyler polislerin üstlerini topladınız mı? Bunların godları mı açık ya? Mermi bitti. Diğer silaha geçtim.
Ölmüyor bunlar ya.
Diğeri nerede?
Abi bir tanesini ben aldım. Adam suda boğulurken kurtardım.
Öldürdün mü?
Şu an adam önümde.
Şunun silahlarını alın.
Gel gel.
Tamam yürü. Yürü yürü. Golları açık kalmış. Yapacak bir şey yok. Rolü bozmayın, gelin. Gel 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 gel. Sığınak nerede senin Lux?
Abi şuradan dümdüz gideceğiz. Biraz daha.
En azından vurduktan sonra yere düşmesini biliyorlar.
Sniper buldum.
Tamam gel.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Kim geliyor?
Uf.
Geliyor abi, arkamızda destek ekibi gelmiş.
Hani oğlum? Hani oğlum kimse yok.
Abi karanlıkta gözükmüyor.
Gördüm. Tamam o da öldü. O da öldü. Sal sal. Sal sal.
Legend öldü Legend.
Kapatmayı unutmuş. Yürü. Daha gelen yok. Lux hemen sokman lazım. Girişi kapatman lazım. Sen girişi locker'la mı kapatıyorsun? Neyle kapatıyorsun?
Abi orada dolap vardı. Dolapla kapatacağım.
Tamam.
Materyal varsa fazladan onlarla da kapatırım.
Tamam yürüyün. Yürüyün beyler. Neredeydi? Oğlum Lux kendi yerini mi unutuyorsun?
Abi çok karışık biraz aklım kaldı.
Şurada işte bak. Burana.
Oradan çıkamayız abi. Gelin abi buradan çıkılıyor.
İçin bir yer almışsın kendine oğlum ya.
Ay valla kötü bir yer ama bayağı alt tarafı iyi yani. Üst tarafı kadar alt tarafı da var.
Tamam sen kapat girişi. Oha. Aç bakayım. Aç.
Bir dakika ben kapatayım burayı.
Bu ne oğlum?
Ben dedim abi üst tarafı var gibi alt tarafı da var.
Chestler senin mi?
Benim abi.
Tamam bak girişi kapat, arabalar var dışarıda. Kapattın mı? Tamam. Süpersin. Kapatın abi bu kapıyı da. Beyler şimdi eşyaları Lux'a boşaltın. Lux onları alsın. Lux. Al kardeşim bunları. Bunları doldur.
Abi araba sesleri var.
Evet yapacak bir şey yok. Şimdi minigun'ını aldık senin için. Başka bir isteğin var mı bizden?
Yok abi.
Tamamdır beyler, eşyaları geri verin Lux'a. Lux'cum. Al bu soygunda başarılıdır senin için. Yalnız şu silahı ben çok sevdim. Şunun mermilerini de şöyle alayım.
Teşekkürler abi.
Bana bir hediyen olsun. Arkadaşlar videoyu biz burada noktalıyoruz. Lux'un mekanında biraz daha takılacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bunlar çok iyi parlıyor ya. Hoşça kalın. Bay bay.